Yarın yani 7 Haziran Cuma Zilhicce'nin ilk 10 gününe giriyoruz. Bu 10 günü hacılar Arafat'ta, Müzdelife'de, Kabe'yi tavafta, ihram içerisinde ihram kurallarına dikkat ederek ihya ederler. Gidemeyenler ne yapsın? Gitmek isteyip bir türlü haccı çıkmayanlar, nasip olur da ne zaman gideriz bilmiyoruz ama gitmek istiyoruz diyenler bu 10 günü nasıl değerlendirebilirler? Kitabın ortasına buyurun, birlikte fikir yürütelim. Kıymetli dostlar, Zilhicce'nin ilk 10 günü vel fecri ve leyalin aşr. Fecir suresinin ilk ayetleri 5 ayetinde geçer bu. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecri ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr vel leyli izâ yesr hel fî zâlike kasemun lizî hicr ayetleri. Bu ayetlerde bahsedilen sabahına, tekine çiftine yemin edilen geceler var. Bu geceler mübarek geceler. İşte hacılarımız o esnada hacda oluyorlar. Özellikle eşşef vel vetr, yani çiftine ve tekine yemin meselesi, çift geceler yani 2, 4, 6, 8, 10 gibi. Tek geceler 1, 3, 5, 7, 9 gibi. Bu gecelere özellikle aşr 10.suna yemin edilmesi üzerinde çok müzakere edilmiş. Tefsircilerimiz enine boyuna meseleyi incelemişler. Bazıları Ramazan'ın son 10 günü çünkü Kur'an-ı Kerim indi ve Kadir Gecesi var orada demişler. Ve o 10 günle ilgili, 10 geceyle ilgili hadis-i şerifleri zikretmişler. Bazıları vel fecr, oradaki fecir vaktine yemin, Muharrem'in ilk gününün fecrine yemindir. Yeni bir sene başlıyor ve o yeni senenin tamamına hitap etmesi açısından ilk günün sabahına yemin ve ilk 10 gün, Muharrem'in ilk 10 günü bütün bir seneyi kapsar demişler. Ama özellikle ağır basan, ilk dönem tefsircilerinin de ekseriyetle üzerinde durduğu bu 10 gece, yemin edilen 10 gece Zilhicce'nin ilk 10 günü ve gecesidir. Hac günlerinin olduğu gecedir demişler. Öncelikle Hac suresine bir gidelim. Orada Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a, Efendimiz'e diyor ki ve ezzin finnâsi bil hac. İnsanların içinde haccı ilan et, çağır yani. Çağır, hacca gelsinler. Yaya gelsinler, develerin üzerinde böyle vadilerden, tepelerden aşarak gelsinler ama gelsinler. İnsanlar hacca gelsinler. İbrahim Efendimiz aleyhissalatü vesselam Bunu yerine getirmiş işte bu ayetler. İnsanlar o günden bugüne akın akın her sene hac aylarında Mekke'ye doğru gidiyorlar. Şimdi içimizden de bazıları gitti, bazılarımız onları yolcu etti, bazılarımız yutkundu, ah ben de gitseydim dedi. Bazılarımız imkanı olduğu halde hac çıkmadı, bazıları imkanı olmadığı hal için gidemedi, yutkundu, yutkundu, belki arkadan gözyaşları döktü. Özellikle eskiden otobüslerle gidildiği zaman belli yerlerden otobüs kalkar, çok kalabalık olur ve hakikaten onları uğurlamak çok duygulu anlar yaşatırdı insanlara. Şimdi uçakla insanlar evden çıkıyorlar, havaalanına gidiyorlar. Yani o kadar uğurlama zevkli olmuyor ama eskiden gerçekten bu işin insanın böyle yüreğinin yağını eriten, hasretle içini yakan bir tarafı vardı. Neyse, bunlar nostaljik meseleler, geçelim. Fecir suresi ne diyor? İnsanlar çağrıldılar, hacca doğru gidiyorlar. Fecir suresi o günleri bize nasıl anlatıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr. Fecre, yani şafak atıp sabah namazının vakti girmeye başladığı, gecenin karanlığının ortasından böyle yarılıp ışığa yerini bırakmaya hazırlandığı vakit var ya, işte o vakte yemin olsun. Ve leyalin aşr, 10 geceye yemin olsun. Ve şef'i vel vetr, bunların çiftine ve tekine yemin olsun. Bu çiftlerin ve tekin önemi nedir? Bunun üzerinde özellikle tefsircilerimiz durmuşlar. 10. gecenin sabahı, bayramın birinci günü, hacılar Arafat'tan akşam güneşin batmasıyla hareket eder, Müzdelife'ye doğru giderler. Mesela birçok insan arabalarla, otobüslerle gidiyor ama birçok insan da yaya gidiyor. O karanlık çöktüğü anda beyaz ihramlarla böyle sanki karanlığın içinde yıldızlar kayıyor gibi bir sel Müzdelife'ye doğru akmaya başlar. İşte bu akın geceyi Müzdelife'de geçirir. Sabahleyin oradan şeytan taşlamaya, Mina'ya doğru harekete geçerler. İşte 10. gece, çift gecede bu var. Peki tek gecede ne var? Tek gecede ise Mina'dan Arafat'a doğru o gecenin sabahında insanlar hareket ederler. Öğlen vaktini Arafat'ta geçirirler, vakfede bulunurlar ki haccın rükünlerinden biridir malum, tavaf ve Arafat'ta bulunmak. Orada bulunurlar. İşte giderler bu insanlar, hacca gidenler ve orada lebbeyk Allahümme lebbeyk diye İbrahim Aleyhisselam'ın ve ezzin finnâsi bil hac çağrısına buyur ya İbrahim, işte senin sesine ses kattık, lebbeyk deyip geliyoruz, çağrına uyduk. Allah senin ezanını, çağrını bize işittirdi ve o çağrıya ses verip geliyoruz diye lebbeyk Allahümme lebbeyk diye telbiyelerle hareket ederler. Evlerinden çıktığı andan itibaren telbiyeler başlar. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
İhrama girdikleri andan itibaren harem bölgesinde o ihram yasakları başlar. Ot koparamazsın, bir canlı öldüremezsin, kimseyi incitecek sözler söyleyemezsin. Yani böyle sanki cennetteymişin gibi bir hayat yaşarsın. Öfkelenmemeye dikkat edersin, kızmamaya, bağırmamaya dikkat edersin. Herkese nezaketle, tebessümle, selamla hareket etmeye çalışırsın. İşte ihram böyle bir hal, böyle yaşanan bir hayat manasına geliyor. Ne kadar önemli bir şey ki aslında orada bize insanın hayatının değerini bilen insanın Hay isminin tecellisi olarak ister bir otta, ister bir karıncada, ister başka bir varlıkta tecelli eden hayata saygının gereği, nasıl ki her bir insanın hayat hakkı vardır, her canlının ister nebati hayat seviyesinde, ister hayvani hayat seviyesinde olsun, hayat hakkı Hay isminden gelen bir haktır deyip onlara saygılı olur, korumaya çalışır, incitmemeye çalışır ya. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret buyurdukları zaman demişler ki ben de Medine'yi harem kıldım. Bize bir ders veriyor aslında yani. İşte böyle yaşayacaksınız. İhramlı gibi yaşayacaksınız. Kimseyi incitmemeye çalışarak. Bu çağrıya icabet etmenin gereği nerede olduğunu, ne olduğunu bilmektir. Hac da zaten belli bir zaman diliminde belli mekanları ziyaret etme kastıyla ortaya çıkan bir ibadet oluyor. Ve varlıklı insanlar dünyanın her tarafındaki Müslüman topluluklardan seçilir, her sene orada toplanırlar. Yani o dar mekanda her sene Müslüman toplulukların bulunduğu dünyanın her yerinden kadın erkek temsilciler bulunur ve onlar bizi temsilen oradadırlar. Onlar bize temsilen lebbeyk derler, biz de onların arkasından bakarız. Gidemediysek peki biz bu 10 günü nasıl değerlendirebiliriz? Fiziken gidemedik ama aklımız orada kaldı, hacıları yolcu ettik, hayalimiz refakat edebilir. Bugün internette hani oraları gezip dolaşma imkanları da var. Hem Mescid-i Nebevi'nin hem Mescid-i Haram'ın böyle 3 boyutlu tur imkanları veren siteleri var. Oraları mesela bir dolaşabiliriz ama benim bugün asıl dikkat çekmek istediğim husus bu ihram yasakları var ya. İşte biz de yarından itibaren, yani 7 Haziran Cuma'dan itibaren Zilhicce'nin birinci günü başlıyor ya. Biz de oradan telbiyelere başlayabiliriz. Evimizden çıkıyoruz telbiye, arabaya biniyoruz telbiye, ani bir şey oluyor telbiye, bir yokuş iniyoruz telbiye, yokuş çıkıyoruz telbiye. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek diyoruz. Sanki oradaymışız gibi.
Evet, yani mekan birliğimiz yok hacılarla ama zaman birliğimiz var. Aynı zaman dilimindeyiz. Mekanlarımız ayrı olsa da. Mekanı tayyedecek Allah'tır. Mekanı bast edecek de Allah'tır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak gönlümüzdekini biliyor. Orada olma isteğimizi biliyor. Oradaymış gibi hareket etmemizin bizim niyetimizdeki manasını biliyor. Ve biz aynen ihramlıymış gibi herkese selam verip, herkese tebessüm edip, hiç kimseyi incitmeden, bir kuru yaprağı bile dalından düşürmeden, bir ota bile basmamaya özen göstererek neredeyse yani o kadar bir 10 günü böyle ihramlı gibi dikkatli yaşarsak eğer bu bize ne kazandırır? Bir fiilen hac duası yapmış gibi oluruz. Allah'ım bana da nasip et. İkincisi bu ihram meselesi var ya, ne kadar bilinirse bilinsin pratiği yapılmadığı zaman orada bir sürü kusurlar ortaya çıkıyor. Biz kusurları hacca gitmeden evvel buradaki hayali pratiklerimizde yapalım. Bak şimdi şurada hata ettik. Mesela ufak bir sadaka verelim. Ha, bu hataydı yani. Bunu bilelim. İhram meselesi, ihramlının yapamayacağı meseleler, yaptığı zaman o cinayetler karşısında ki buna öyle deniliyor, ne yapması gerektiği bizde iyice bir yerleşsin. Bir sene, 2 sene, 3 sene mesela her 10 günde bu pratikleri yaptık. Ve Hazreti İbrahim'in çağrısına cevap veriyor gibi adeta yani hayalen 3000 sene önceki o çağrı kulaklarımızda çınlıyor. Estaizu billah ve ezzin finnasi bil hac, bu çağrı kulaklarımızda çınlıyor ve biz o sesi duyar duymaz lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur ya Rabbi, emrine amadeyiz, yollarına düştük, geliyoruz. Hani böyle Allah herkese nasip etsin. Böyle bu ihram yasaklarını iyice pratikte yerleştirirsek, Arafat'ı Cenab-ı Hakk'ın marifetine erme, Müzdelife'yi o gece Meş'aril Haram'da huzur-u ilahinin mahrem sırlarına teheccüd vaktinde ulaşma manasında olduğunu kendimize iyice anlatırsak, özellikle Arafat gününü ve o geceyi, Müzdelife'ye evrilen geceyi 9'dan 10'a yani geçişi daha böyle bir dikkatli, bol telbiyeler, dualar, yani hacıların Arafat'ta olduğu saatleri biz de böyle dualarla, istiğfarlarla ihya etmeye çalışırsak sanki oradaymışız gibi. Eğer bu sankiyi biz gerçekten ciddiye alarak yaparsak Allah'ın bize o sevabı vermemesi için bir sebep yok ki.
Bizim niyetimiz, niyette ihlasımız, amelle onu takviye ederek gösterdiğimiz ciddiyetimiz Cenab-ı Hakk'ın katında makbul olabilir. Verecek olan Allah'tır. Niye vermesin ki? O geceyi, yani 10. geceyi teheccüdüyle, hani bayram namazına gitmeden önce, sabah namazından önce geceyi güzelce ihya edersek Müzdelife'deymişiz gibi. Hani ya Rabbi kim bilir kimlerin haccını kabul ettin, haccı mebrur oldu. Onların haccına, onların kabuldeki ciddiyetlerine, hangi halleri hoşuna gitti de onların haccını kabul ettiysen, onların dualarına benim dualarımı ekleyip sana gönderiyorum. Ya Rabbi benim de dualarımı kabul et deyip, özellikle mesela Gazze'de, özellikle Türkiye'de, özellikle Türkistan'da, dünyanın değişik yerlerinde, her nerede bir Müslüman varsa ve zulme uğruyorsa, Müslüman olmasa bile her nerede Allah'ın insan yaratma şerefiyle şerefyab ettiği kullar zulüm görüp azap çekiyorlarsa, onların hepsinin zulümden kurtulması için dua edelim. Zalimin hakkından gelmesi için sebepler yaratmasını isteyelim. O sebepleri zulüm yerlerindeki mazlumların ve zulme rızası olmayanların hakkıyla değerlendirebilmesini isteyelim. Ve zulmü engellemekte bizim de nasibimiz olsun isteyelim. Neden? Çünkü Allahu Teala diyor ki, eğer Allah bazınızla bazılarınızı savmasaydı, bu zalimler, zulme meyyaller var ya, öyle rakiplerini filan değil, camileri, kiliseleri, havraları yıkardı. Hatta mağaralarda inzivaya çekilmişleri bile ezer geçerdi. O kadar Allah'ın zikrinden bunlar rahatsız olurlar. Onun için eğer Allah bazılarıyla bu zalimleri savacaksa, savdığı kullardan biri de neden biz olmayalım? İşte bunları isteyelim ve ihram meselelerine dikkat ede ede, yerleştire yerleştire o pratiği hacca gitmeden evvel güzelce öğrenip uygulayabilir hale gelelim. Umarım, niyaz ederim hepiniz için böyle fiili bir talep, çok güçlü bir hac duası yerine geçer ve o ihram kurallarını hacdaymış gibi uygulamak, insan olarak yaşamanın ne demek olduğunu bize iyice bir hissettirir. Neleri korumak durumundayız? Sadece kendi hayatımız değil yani. Neleri korumak zorundayız? Bunları bize güzelce bir öğretir ve o lebbeyk Allahümme lebbeyklerle zaman dürülür. 3000 sene önceki sesi kulağımızda çınlatır. Bizim sesimizi Hazreti İbrahim'e, Efendimiz'e duyurur inşallah. Zaman dürülür, mekan dürülür. Biz Arafat'ın marifetine, Müzdelife'nin mahrem sırlarına belki de bu 10 günde eren kullardan oluruz. Allah hepimize nasip etsin. Cenab-ı Hak böyle bir kulluk ciddiyetiyle O şuura ermekle bizi nimetlendirsin. Hepinize kutlu bir 10 gün diliyorum. Allah muratlarınıza erdirsin, dualarınızı kabul etsin. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kıymetli dostlar, hepinize yümünlü, bereketli, ihlaslı, istiğfarlı, dualı günler diliyorum.